Nerede kaldınız ya? Saatlerdir sizi bekliyoruz.
Nerede o?
İçeride uslu uslu oturuyor. Buyurun buyurun.
Koray'ın kılına bile zararı gelmeyecek demedim mi?
Ne yapalım? Uslu durmuyordu, bağladık. Ee, bizim emanet nerede?
Sen olduğunu anlamalıydım.
Ne bekliyorsunuz?
Tamam biz çıkalım.
Nasılsın oğlum?
Neden soruyorsun?
Ben senin babanım oğlum. Neden bana böyle davranıyorsun? Başına ne oldu senin?
Ne olduysa ne oldu? Sana ne?
Evine dön artık. Seni çok özledik.
Benim bir evim yok.
Annen demiş düşünmüyorsun. Onu ziyarete gel bari. Hastalığı iyice arttı.
Annemin adını sakın ağzına alma. Sakın! Onu hasta eden sensin! Onun bana değil, onun senden kurtulmaya ihtiyacı var. Beni bir daha sakın arayıp sorma. Sakın!
Gözünüz üzerinde olsun. Bundan sonra her hareketini bilmek istiyorum.
Seni burada bulacağımı biliyordum.
Ya öyle bir yalnız kalmak istedim.
Gideyim mi yani?
Ya saçmalama. Öyle bir şey mi dedim ben ya?
Neyin var senin? Telefonun da kapalıydı. Sonra aradım ama ulaşamadım.
Yok bir şeyim ya. Öyle biraz canım sıkıldı. Aradığını da duymadım. Dışarıdaydım. Yani telefonum kapalı olduğu için geri dönemedim.
Hiç de inandırıcı değil. Ne oldu Koray, anlatsana. Bana yardım eder misin dedin. Daha sonra hiç aramadın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin benimle ilgilenmen için benim ille kaza falan mı yapmam gerekiyor? Ya da ne bileyim suratımı falan mı asmam gerekiyor? Hemen de merhamete geliyorsun. Anladım ama. Çok daha iyi anladım.
Ne oldu, neyi anladın?
Kesinlikle öyle. Senin yufka gibi bir yüreğin var. <laughs> Hem de şey bu tel tel sallananından.
Dalga geçme.
Aa, ne yapıyorsun ya? Yüreği yufka gibi ama eli de demir gibi maşallah.
Ya Koray. Telefonu neden açmadın?
Yasemin bak, Funda benim için önemli birisi değil. Ben onunla senin arkadaşın diye görüşüyorum. İstemezsen de görüşmem yani.
Yok canım, olur mu hiç öyle şey?
Ya ben burayı seviyorum ya. Sen olduğun için daha da çok seviyorum.